Slot Oyunları Aktüel kanalımdan hepinize selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Bugün günlerden iki Aralık Salı geldik Gates of Olympus Super Scatter'dayız. Şöyle elli sekiz bin gibi de güzel bir kasa yükledim, ka-, geldim karşınızdayım. Niyetim bu kasayla güzel bir vurgun yapıp iki Aralık Salı gününü güzel bir şekilde kapatabilmekle dostlarım. Bugün çekiliş sonucunu açıklayacağım. Çıkan kardeşim bana Telegram üzerinden ulaşsın. on beş bin T L'lik güzel harçlığını göndereceğim. Çıkmayanlar da üzülmesin. Çekilişimiz hiç hız kesmeden devam edecek. Her hafta olduğu gibi normalde pazartesi günleri açıklıyordum. Dün içerik paylaşamadığım için bugün açıklayacağım sizlerle. Şöyle yirmi iki bin beş yüz lira oyunumu başlatıyorum. Sizlere keyifli seyirler, kendime de bol şans diliyorum. Dedeye de gönder gelsin diyoruz. Haydi dede yap şovunu oğlum. Güzel bir vurgun yapmak dileğiyle. Hadi bakalım. Dostlar, uzun zamandır oynadığım sorunsuz sıkıntısız lisanslı yerleri tek bir link halinde yorumlara bıraktım. Güvendiğim yatırım çekimlerinde sorun sıkıntı yaşamadığım, başımı ağrıtmayan sağlam yerlerdir. Soranlar, merak edenler, ilgilenenler gelip yorumlardaki linke tıkladığında sırasıyla açıklamalarıyla beraber karşısında görecektir. Bildiğiniz üzere çok fazla sahte site var. Deli gibi paralara çekiyorlar. Mağdur olmayın. Oynadığınız yerlere dikkat edin. Hadi oğlum.
Ascend.
Vurdu. Güzel. Vurdu. Çok güzel. Gelir mi mavi sarı? Gelmedi. Devam. kırk dört bin aldık. Buradan güzel bir ödeme geldi bu arada. Umarım devamı da böyle güzel olur. Hadi. Yapmadı, son altı spin doksan beş çarpan var kasada, güzelsin. Yüzükler gelmez gibi gelmedi de. yüz yedi çarpan olduk.
Legacy.
Güzel. Devamı gelmedi. yüz on yedi çarpan olduk. beş bin iki yüz ödeme var.
Ascend.
Son üç spin vurdu, olmadı. Hadi oğlum yakala artık. Güzel. Gelir mi devamın? Çok güzel ekran. Çarpan büyür mü? Çarpan büyür mü morla beraber? Mor da geldi. Çarpana da üç yüz elli beş katı. Yapmadı olsun, güzel ödemeyi kaptık. Buradan yüz yirmi dokuz çarpan tek de yirmi bin. Lokum gibi oldu. yirmi iki bin beş yüz verdik. seksen iki bin beş yüz aldık. Artı altmış bin yaptık buradan. Bizim için güzel oldu. Şöyle riski azalttım. Hatta yoktur. Şöyle on iki bin beş yüz gönder gelsin bakalım. Uuu, süper scatter'ladı. Başlayacağız bu oyuna, güzel oldu. Hadi bakalım.
Olympus.
Yeşil gelmedi. Buradan otuz yedi çarpan alarak başlıyoruz oyuna da. Güzel. Ah be. Lan mavi geldi sandım ben orada ya.
Legacy.
yüz çarpan yüzük geldi. Üstüne süper oldu.
Ascend.
Bir tur daha vurdu. Güzelsin lan. yüz on beş çarpan da buradan geldi. yüz elli iki çarpanı devirdik. Tek de on dokuz bin lan. Aslansın lan dede. Çok güzelsin lan. Devamı morlarda geldi. Çarpan büyür mü ya da oyun uzar mı? Yapmadı. yüz altmış iki çarpan vurduk buradan dört bin iki yüz elli. Totalde yirmi altı bin oldu kasa. dokuz spinimiz var.
Mighty power.
Hadi oğlum. Hadi aslanım. Oyun uzadı. Bir de çarparsan. Bir de çarparsan dört scatter var. Yapmadı. Yapmadı. Artı beşi aldık. O güzel oldu. Çarpanımız güzel çünkü. Güzel bir komboya çarparsak kasa hızlı bir şekilde büyür. Sarı güzel. Mavi gelmedi. Yeşil süper yüz katı vur direkt. Vur direkt. Vurman lazım. yüz otuz altı kat. Vurman lazım kupayla. Vur artık iki yüz kat. Vur. Dede gözünü seveyim. Kaldır şu kolu.
Olympus.
Kaldırdı, süper oldu be. yüz seksen iki çarpan vurduk. Tek de otuz yedi bin vurduk lan. Cayır cayır bir ödeme aldık buradan. Süpersin lan dede. Çok büyük adamsın çok.
Legacy.
Hadi bakalım. Büyütelim biraz daha.
Ascend.
Yapmıyor. Son iki. Yapmadı. yüz altmış dokuz bine geldi kasa. Gönder. yirmi iki bin beş yüzlük gönder.
Mighty power.
Hadi çarpanla başlasak iyi olurdu ama yapmadı.
Olympus.
Hadi oğlum. Güzel. Devamı gelmedi. Yüzük güzel. iki yüz kırk katı vur artık. Yapmadı.
Legacy.
Yine yapmadı. Herhalde elimize verecek. Çarp burayı.
Ascend.
Çarptı burayı, güzel yeşille geldi. Kupa sarı. İkisi sarı geldi. Kupa kum saati. Kupayı yaptı. Şimdi kum saatinde. Şimdi kum saatinde yapmadı. on çarpan. Düşük çarpan. yedi spin.
Mor, yeşil vurdu.
Mighty Power.
İkisi de gelmedi. otuz beş çarpanı devirdik. üç bin dokuz yüz, üç bin doksan üç
Olympus.
vurdu. Olmadı. Son dört vurdu.
Legacy.
Yine olmadı. Son üç. Hadi lan.
Ascend.
Yakala. Yapmadı. Son spin. Yapmadı. yüz elli bin. Daha da zorlamam, kaçarım ya. Arkadaşlar iki Aralık Salı gününde süper bir vurgun yapıyoruz. yüz elli bini devirdik. Bizim için günün hızlı vurgun oldu. Daha da zorlamanın bir mantığı yok. Bugün çekiliş sonucunu da hızlı şekilde açıklayayım. Bülentik Nesis sıfır on iki. Bülentik Nesis sıfır on iki. Bana Telegram üzerinden ulaş kardeşim. Sana on beş bin T L'lik harçlığını göndereyim. Çıkmayanlar da üzülmesin. Çekilişimiz hiç hız kesmeden devam edecek. Oynadığım yeri de sizler için yorumlarda belirttim. Umarım sizler daha büyük vurgunlar yaparsınız. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz beni çok ama çok mutlu edersiniz. Takipte kalın. Hoşça kalın dostlar.